Evet arkadaşlar, 5. günümüz doldu. Mayşemiz durdu. Şimdi mayşemizi ilk damıtmasını yapmaya geldi. Evet, erik rakısı çok güzel olmuş. Tanelerimizi almamak için şöyle bir süzgeç kullanacağım arkadaşlar. Tek tek alalım. Önce yüzeyden alıyorum. Burada da karışmasın. Bütün tortular yukarı çıktığı için sonrasında daha kolay olacak işimiz. Önce yukarıdakini alıyorum, karıştırmıyorum. Şimdi bütün bu süzme işlemini yaptıktan sonra tekrar görüşelim. Şimdi bütün bu süzme işlemi yapacağız ve kazanımızı kapatıp ocağımızın altını yakacağız. Bütün süzme işlemlerini yaptım arkadaşlar. Dibinde bir maya kısmı kaldı, onu almadım. Hamurumuzu kapattık arkadaşlar. Şimdi ateşimizin altını, ocağımızı yakalım. Hızlı bir yanma olacak. Bu arada da hortumlarımızı bağlayalım arkadaşlar.
Ateşimizi yaktık. Hortum bağlantılarını kurduk. Termometrelerimizi de bağladık. Şimdi ısınmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, sıcaklığımız 62 derecede. Damlalarımız yavaş yavaş gelecektir bundan sonra. 78 derecede şu anda pot stilde, reflux stile geçireceğiz arkadaşlar. Hortumların yerini değiştirerek. Şu an arkadaşlar 72 derecede ilk damlalar gelmeye başladı. 78'de 77-78 gibi altını kısıyoruz arkadaşlar. Yoksa genleşmeye başlayacaktır. 73 derecede damlalar hızlandı. Yavaştan kısıyoruz altını. 76 derecede. Şu an 79 derecede altını kısıyoruz. Makul dereceye gelinceye kadar. Şimdi reflux stile geçebiliriz. Bunun için motoru durduruyorum. Şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bunu da alta alıyorum. Şimdi tekrardan motoru çalıştırıyorum. Alttan girecek, üstten çıkacak. Şimdi reflux sistemine geçtik. 86 derecede. Böyle sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Parotumuzu da yerleştirdik. Parot dolduktan sonra alkol metremizi koyabiliriz. Şimdi bu şekilde bir 3-4 saat devam edecek. Ta ki alkol metremiz 50'yi görünceye kadar. 50'den sonra da bırakacağım. İlk başta baş ve göbek ayrımını yapmıyorum. Çöpü aldım zaten. Bu şekilde devam etsin arkadaşlar. Alkolümüz şu anda 89'da geliyor arkadaşlar. Bu şekilde devam etsin. Evet arkadaşlar. Damıtmamızın sonuna geldik. Bundan sonrası kuyruk olacak arkadaşlar. Şu anda 50-55 derecede. Şimdi ben kapatıyorum. Sonuna kadar açmıştım. Şimdi kapatıyorum.
Bundan sonraki işlem anasonlama işlemi. Evet arkadaşlar, şu anda 3 litre topladık. Şimdi ben bunu 45'e seyrelteceğim. Bakalım nasıl olacak rakımız. Evet arkadaşlar, şimdi elimizde 45 derecede 6 litrelik etil alkolümüz var. Ve bunu anasonlamaya geçelim. Biraz yağ oranı düşük geldi arkadaşlar. Çünkü tohumluk göndermişlerdi. O yüzden 120 gram yerine litre başına 130 gram koyacağım. 6 litreye 130 grama 780 gram koyacağım. İlk 350 gramı koyuyorum. İkinci 350'yi de koyuyorum. Şu anda 700 gram, 80 gram da koyuyorum arkadaşlar. 780 gram. Ve bunu 5 gün boyunca günde bir iki kere sallayarak dinlendiriyoruz arkadaşlar. 5. günün sonunda tekrar damıtacağız. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.